Sultan sofrasından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle supangleli tavuk göğsü tarifini paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçebiliriz. 125 gram tereyağını tencereye alıyoruz. Eridikten sonra üzerine 1 su bardağı un ekliyoruz. Unu 2-3 dakika güzelce kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra 1 litre sütü yavaş yavaş ekliyoruz. Sonra 1 su bardağı şekeri de ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynayıp göz göz olduktan sonra ocaktan alıyoruz. Başka bir kaba boşaltıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Supanglesi için tencereye 500 ml süt, 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı kakao, 1 tane yumurta sarısını alıp karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Biraz bitter çikolata, 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ilıyan tavuk göğsünü mikserle pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Sonra servis tabağına alıyoruz. Ilıyan supangleyi mikserle güzelce çırpıyoruz. Pürüzsüz hale geldikten sonra tavuk göğsünün üzerine boşaltıyoruz. 3-4 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerine kakao serpiyoruz. Supangleli tavuk göğsümüz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi de görebilmek için bildirim zilini de tıklarsanız ayrıca çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkürler.